Rexoon nasıl on k oldu bugün geçmişten bugüne nasıl olduğunu söyleyeceğim.
Arda Güler milli takımda evin en küçük kardeşiymiş gibi davranıyor. Abilerine şakalar yapıyor ve abilerine sataşıyor. Merih Demirel röportaj verirken Arda Güler su döküp kaçıyor ve Merih Demirel üşüdüm diye bağırıyor. Milli takımımız zafer sevinci yaşarken Arda Güler Montella'nın kafayı okşuyor ve neden Portekiz maçı
This is too easy.
Deniz havuzu falan şeyleri gitmeyi sevmiyorum. En sevdiğin spor türü tabii ki futbol. Başka oyunlarla ilgili video gelmeyebilir. Kaç yaşındasın demiş. on sekiz yaşındayım. Yolculuğun nasıl başladı? iki bin on sekiz
Rexoon destek olalım ve elli like gelirse güzel olur.